Cartoon Network'ün en sevilen dizilerinden Ben on üzerine ne kadar konuşsak azdır. Birçok platforma yayılması konuşma isteğimizi artırıyor doğrusu. Farklı farklı isimlerle de popülerliğini sürdürmeye çalışıyor.
Oho, anladım. Müthiş sumo hamlelerini kullan.
Ben onu...
Teşekkür ederim.
Aa!
Aa, bırak gitsin.
Yeni isimlerle gönlümüzü fethetmeye kalksa da bunu sadece Ben on Classic başardı. Dolayısıyla listemizdeki karakterlerin hemen hepsi Ben on Classic'ten tanıdığımız isimler. Ama ne yapalım, hem çizgi dizi çok iyiydi hem de uzaylıların hikayeye oturtuluşu başarılıydı. beş. Güncelleme.
Be careful, Ben. That stuff is liquid nitrogen.
Güncelleme yeşil siyah çizgilerinden mi yoksa hemen her şeyin içine girebilmesinden mi kendini çok sevdirdi bilemiyoruz. Ancak işini çok iyi yaptığı su götürmez bir gerçek. Güncelleme çoğumuzun dönüşebilmeyi istediği türden bir uzaylı. Sonuçta hangimiz bir şeylerin şeklini alıp onları kontrol etmek istemez ki? E bu uzaylı sadece yetenekleriyle de aklımızda kalmadı tabii. Sonuçta onun uzun vücut yapısını ve küçük kafasını unutamıyoruz. Garip bir oran cidden. Ayrıca Ben on evreninin hacker karakteri de diyebiliriz bu yaratığa. Evet, kapüşon takıp sertçe baka baka gezmiyor ortalıkta ama onun da teknolojik ve bu bağlamda hackervari bir yönü var. dört. Şimşek Hız. Belki de çoğumuzun favorisi. Bu yüzden de kendisini ayrıntılıca tanıtmak bu uzaylıya biraz ayıp olur gibi. Biraz hızlıdır da o yüzden. Oldukça hızlı olmasıyla birlikte çok güçlü bir uzaylı haline gelen Şimşek Hız, akıllarımızda siyah ve mavi renklerindeki haliyle kalmıştır. Tabii bir de başında hızlanacağı zaman kapattığı kaskımsı bir şey bulunuyordu. E zaten koşmaya başladığında da görünümü mavi ve siyah renkleri alıyordu. Görüntüsünün yanında sesi de bir ilginçti değil mi? Özellikle Türkçe dublajındaki sesin ürkünç bir yanı da vardı. üç. Ateş Topu. Ateş Topu kimilerinin favorisi olsa da bu uzaylının Ben on için ayrı bir önemi olabilir. Sonuçta Benjamin'in dönüştüğü ilk uzaylıdır Ateş Topu. İsminden de anlaşılacağı üzere epey sıcak bir uzaylı. Oldukça yüksek seviyedeki sıcaklığı onun uçmasına, hatta alevler içinde sörf yapmasına dahi olanak sağlamakta. Tabii bunlar doğru kontroller ışığında gerçekleşmeli. Öyle ki yanlış bir hareket sonrasında etrafta bulunan ağaçların hepsini aleve verebilir ve Büyük Baba Max'in gazabına uğrayabilirsiniz. E tabi bir de başınızı şişirecek garip bir kuzeniniz varsa bunu hiç ama hiç önermeyiz. iki. Elmas Kafa.
Ah, haberlerdeki şu uzaylı kahraman adamlardan biri.
İsminin de etkisiyle oldukça estetik bir uzaylı olduğunu söylemeliyiz. Tabi bu estetikliğinin yanında da kendisi bayağı bir tehlikelidir. Ansızın keskin elmaslar fırlatabilir, bunların yanında kendisi vücudundaki çeşitli uzuvlara şekil verebilmekte ve bu uzuvlarını ölümcül silahlara dönüştürebilmektedir. Böylesine değerli bir taşın da korumasız olmasını bekleyemeyiz, öyle değil mi? Böyle bir uzaylıya dönüşebiliyor olsaydık, ilk işimiz kuyumcuya gidip değerimizi öğrenmek olurdu sanırım. Bahsedilmesi gerekenler. Gölge hayalet.
Sakın gölge hayaletten korktuğunu söyleme.
Gri renk üzerine siyah çizgilerle belirmiş derisi ve pençemsi elleriyle oldukça ürkütücü bir uzaylı. Aslında bir hayalet demek daha doğru olur. Öyle ki gölge hayalet çeşitli objelerin içinden geçebilirken görünmez de olabiliyor. Bunların yanında gölge hayalet oldukça ürkütücü bir görünüme sahip. Ve bu görünümünün altında da dokunaçları var. Bu dokunaçlar da onun silahı gibi gözüküyor. Doğrusunu söylemek gerekirse biraz tiksindirici duruyor. Bu durumda gölge hayaletin bir hayalet olarak oldukça başarılı bir iş çıkardığını gösteriyor. Çamur ateş.
Swamp fire! Ugh, what's that smell?
İnsan benzeri bitkisel bir uzaylı. Yeşil ve siyahlarla kaplanmış bedeni ateş renkleriyle süslenmiş vaziyette. Normal bir insandan bayağı bir uzun olan çamur ateş, karmaşık görünümünün altında oldukça tehlikeli bir uzaylı. Bitkisel özellikleriyle uzuvlarını uzatıp tehlikeli bir hale getirebiliyor. Aynı zamanda kendisi ateşi de kontrol edebiliyor. Belki de uzaylılar arasında kadim ve gizemli gözüken tek uzaylı diyebiliriz. bir. Dört kol.
Sana bir el uzatmanın zamanı ya da dört.
İkonik hale gelmiş bir uzaylı. Dört kol kırmızı deri rengine, dört kola, dört göze ve olağanüstü bir güce sahip tehlikeli bir yaratık. Karşısına çıkan hemen her düşmana korku salmasının yanında çoğu çocuğun da kanepelerin üzerinden atlayıp durmasına vesile olmuştur. Üzerine giymiş olduğu beyaz tişört ve altındaki siyah giysiyle bir hayli atletik bir yapıya sahip. altı metreye ulaşan devasa boyunu da unutmamak lazım. Böylesine bir uzaylının iyi tarafta olup kötü adamları pataklamasına sevinmeliyiz. Sonuçta dört kol kötü bir karakterde olabilirdi. Şanslıyız ki kendisi bizlerin tarafında. Buraya kadar izlediyseniz büyük bir Cartoon Network hayranı olmalısınız. O yüzden sol tarafta gördüğünüz video tam da size göre. O kesmezse sağ taraftan ilerleyip Cartoon Network temalı tüm videolara erişebilirsiniz. Görüşmek üzere.